Uzun süren evliliği diri tutacak tavsiyeler var aşkım. Diyorum da uygulamıyorsunuz ona. Her gün sabah kalktığınızda ilk yapacağınız şey sevişmek. Bu düzenli yapacaksınız. Kavga da etsen, tartışsan da düzenli sevişeceksin. Yapacağım mı? Ha? Yapacağım mı? Nerede? Haftada 2 gün görüşmeyeceksiniz. 2 gün. Hadi bir gün olsun, tamam mı? Karı koca birbirini görmeyecek. Kadın kendi sosyal hayatında, erkek kendi sosyal hayatında. Yapacak mı? Kabul edecek misin? Kabul edecek mi? Yani yapacaksın. Ya. Birlikte yemek yapacaksınız. Ondan sonra birlikte sofrayı toplayacaksınız. Ondan sonra bir şey sizi rahatsız ediyorsa birbirinizi böyle kötüleyip şey yapmayacaksınız, eleştirmeyeceksiniz filan böyle. Onun sıkıntısı, onun çorabı, götü donu filan diyeceksin. Kendilerine bırakacaksın. Yapabilecek misin? Yapacak mısın? Söyle, yapacak mısın? Yapamayacaksın. Bu 3 tane yap. Bir de